Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Bugün ayın yirmi beşi olmuş, yirmi beş Eylül iki bin yirmi dört Çarşamba gününü de neredeyse geride bırakacağız. Saat on altı otuz dokuz Fransa'da. Şimdi arkadaşlar, bugün çok kasvetli, yağmurlu, soğuk bir hava var Paris'te. İşten geldim, bayağı bir yorulmuşum. Şuraya şöyle bir uzanayım dedim. Gözümü açtım, saat dört, dördü çeyrek geçiyor dedim. Kalkayım bir sesli gazetemizi bir çekelim. Ee, bakalım bugün ne, nasıl, ne tür rezillikler var Türkiye'de. Şimdi geçerken siz de bir like atın. Elinize yapışmaz, bir abone abone olun arkadaşlar. Bunları artık söyletmeyin bana. Hemen şuradan başlangıç jingle'ımızı açalım ve sesli gazetemizde bakalım ne tuhaflıklar varmış bugün. Şunu kapatalım, bir daha başımızı ağrıtmasın. Ee, evet. Rezalet Bakanı Tunç. <laughs> Rezalet Bakanı dün ne açıyordu? Bir işte ada, Adliye Sarayı yapıyorlar. Onun temel atma töreni var. Orada zaten bir saçmalamıştı biliyorsunuz. Bu e, gerizekalı zihniyete göre bir şeyin sayısı ne kadar çok olursa kalitenin de o kadar çok olduğunu düşünen böyle bir yegane bir <laughs> zihniyet bu. Yani bir şeyin ne kadar çok olursa onlara göre kalite de öyle oluyor. Aslında bunun tam tersi. Şimdi bir de A K P Türkiye'sini düşünün. Ee, bu dünkü konuşmasının yanında bir de şunu da eklemiş. Biz de bunu daha sonradan gördük. Yapanın yanına kar kaldığı algısını ortadan kaldırmaya devam edeceğiz demiş. Yapanın yanına kar kaldığı bir algı değil, bir gerçek. Yapanın yanına her zaman kar kalıyor Türkiye'de. Sizin kanun diye işletmeye çalıştığınız şey zaten böyle işliyor. Böyle olması gerekiyor. Yoksa saltanatınız yıkılır. Her türlü size karşı mesela sizin aynı işlediğiniz suçlarda yapan kişiye göre, kanuna göre değişmiyor. Mesela siz işlediğiniz zaman hiçbir şey olmuyor. Başkası işlediği zaman onu o suç oluyor. Olmasa bile suç, olmasa bile suç oluyor. Ee, siz yani geldiğinizden beri iktidara ve özellikle de biliyorsunuz o işte on beş Temmuz bilmem ne bahane edilerek neler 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 suç kategorisine <laughs> alındı. Oysa ki suçladığınız insanların pek çoğunu siz de yaptınız, aynı şekilde yapmaya da devam ediyorsunuz. Yani suç olmayan şeyleri suçlaştırdığınız gibi kendi suçlarınızı da masumlaştırdınız. Böyle de namussuz adamlarsınız. Ee, devam edeceğiz. Sanki bunun için bir çalışmaya başlamış ve bunun için de <laughs> çalışmaya devam edecekmiş gibi böyle bir çalışmanız yok. Yani ol-, olması normal olmaz. Dediğim gibi bu sizin zihniyetinizin şey biçimi, yani yaşayış biçimi devam edecekmiş. Nasıl yapacaksın bunu? Hadi bir örnek ver bakalım. Yani bu algının ortadan kaldırılmasına yönelik nasıl bir çalışmaya başladın ki bu çalışma devam etsin? Nasıl bir çalışmaya başladın ki biz bilmiyoruz bunu mesela? Değil mi? Namussuz adamlar.
Evet, bebek götlü geldi Osman Gökçek. Türkiye buluşmaları kapsamında bugünkü ziyaret durağımız buluşmarları kapsamında bugünkü ziyaret durağımız Ege'nin incisi İzmir. Yani Ege'nin incisi falan olması çok onun şeyinde değil. Mühim olan C H P'nin idare ettiği, C H P'nin belediyesiyle yönetilen bir yer olsun da ben gideyim oradaki pislikleri göstereyim. Tamam derdi o. Ancak üzülerek ifade etmeliyim ki Ege'nin incisi lağım sularının aktığı ve pislik içerisinde geçilmez bir hale getiren Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi çöptür, bilmem çukurdur filan diye. Doğrudur yani bu. <laughs> Ama ulan şerefsiz adamlar yıllardır belediye yönetiyor. Kaç tane belediye yönetiyorsunuz İstanbul'udur. Sanki bulunduğunuz belediyeler böyle bir cennetten köşe. Şimdi bu, bu pislik herifin derdi İzmir'in çöp içinde olması, lağım bilmem nesinde yüzmesi filan değil. Oraya kendilerinin yönetmemeleri yani. Dertleri bu. Yani biz burayı yönetelim, buranın rantını biz yiyelim, biz yiyemiyorsak gideyim ben bunu sanki bu C H P yüzünden işte buralar pismiş bilmem neymiş gibi. Ulan sen babanın döneminde yönetilen Ankara'ya bir bak bakalım. iki gram, iki metre, metre, gram küp metre neyse işte yağmur yağdığında Ankara göle dönüyordu yani. Hala öyle. Yani bunun Mansur Yavaş'ı bilmem nesi yok ki yani. Türkiye çok ciddi bir altyapı problemi olan bir ülke yani. Şehirleşme çok kötü. Bunun kim gelirse gelsin bu düzeltilemez yani. Yeniden baştan yapmak lazım şehirleri. Her şeyi baştan bozmak, baştan her şeyi e, sıfırlamak, onun üzerine yapmak lazım yani. Türkiye'de şehircilik diye bir şey yok. Yani sanki Ankara veya işte neyse İstanbul veya işte Gaziantep, A K P'lilerin yönettiği şehirler nereyse sanki bunlar da çok farklıymış gibi <laughs> gidip buradaki işte denizdeki üç beş tane çöpü bilmem neyi gösteriyor. Maksadı orada İzmirlileri düşünüyormuş gibi. İzmir senin İzmirliler umrunda mı lan? Vatandaş umrunda mı senin? Yeter ki biz oraya çökelim. Oranın rantını biz yiyelim. Namussuz. İki üniversite bitirip kaymakam olmayı hayal eden genç, memleketi Artvin'e dönüp çobanlık yapmaya başladı. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi, sosyoloji, altı ay yurt dışı dil kursu falan bitirmiş arkadaşlar. Yani güzel güzel tabii, ben niye bu haberi aldıysam, ha şundan aldım. <laughs> Yani kaymakam olmayı hayal ediyormuş. Hapiste de olabilirdi. Yani bence öpsün başına koysun. Değil mi? Ne kaymakamlar ne valiler. Yani ne bürokratlar, teknokratlar değil mi? Ülkede hapis yatıyor, hapiste hala. <laughs> Yani bu bir şey olmamış. Hayal ediyormuş zaten, olamamış. Gitmiş çobanlık yapıyor. Bence güzel güzel bir tercih. Allah yolunu açık etsin.
Hümmetinin lideri, hümmetinin lideri arkadaşlar Birleşmiş Milletler için biliyorsunuz şeye gitti. Yani öyle böyle değil. Ee, Orta Çağ'da, <laughs> Orta Çağ'da işte krallar başka kralları saraylarına falan çağırırken biliyorsunuz böyle ne kadar gösteriş varsa onları sunarlarmış ki işte insanlar o kralın veya o ülkenin zenginliğinin ihtişamını falan görsünler diye. Bu da e, Orta Çağ kafasında olduğu için hümmetinin lideri giderken oraya milletin <laughs> parasıyla e, işte yok o e, dijital ekranları bulunan kamyonları işte kendi mesajlarını filan kendi cebinden vermiyor bunu. Devletin kasasından veriliyor. Yok işte dünya beşten büyüktür, şöyledir böyledir filan diye. E, paralar saça saça gitti şimdi orada. Sıra buna gelmiş, konuşma sırası. Birleşmiş Milletler yetmiş dokuzuncu Genel Kurulu'nun tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Küresel adaletsizliğin giderilmesi için hep birlikte çalışmak mecburiyetindeyiz. Küresel adaletsizliği sen siktir, sen ilk önce kendi ülkendeki bir adaletsizliği hallet ki öyle bir derdin yok. Maksadın zaten ülkende bir adaletsizliğin olması. Yani adaletsizlik olmasa senin ne işin var değil mi? Öyle, öyle bir şey yok. E, mecburiyeti unutmayın. Dünya beşten büyüktür. Daha adil bir dünya mümkündür. <laughs> Ha, mümkün işte. Senin ol, yani daha adil bir dünyanın mümkün olmaması senin gibi heriflerin olmamasıyla başlıyor. Siz yani siz bir yok olsanız belki bu mümkün olacak. Sizinle olmayacak yani bu. Sizinle olmaz. Sizsiz. Yani size rağmen de olmuyor. Bir de güya böyle filozofik mesajlar veriyor. Sanıyor ki yüz elli yıl sonra işte zamanında ülkenin Cumhurbaşkanı Erdoğan çıktığı bir konuşmada işte şöyle şöyle haykırmıştı filan diyecekler. Herkes bunu hatırlayacak. Hayır. Ne yaparsan yap kimse seni bunlarla hatırlamayacak. yüz elli yıl sonra da dört yüz yıl sonra da bugün işte ne bileyim Moğol istilası, Moğol talanı nasıl böyle hatırlanıyorsa yüzyıllar geçmesine rağmen Türkiye'de Tayyip Erdoğan diye bir hırsız, bir çete bir adam vardı. Mafya Türkiye'ye çöreklenmişti. Seni herkes öyle hatırlayacak. Bunlarla hatırlamayacak yani. Boşuna bu şey yapma. Neyse tabii bunlar arkadaşlar bunlar bir coşmuşlar bir coşmuşlar bu troller falan böyle işte ümmetinin lideri haykırdı, canımız işte ümmetimizin lideri reisimiz işte oradaki İsrailli e, bilmem işte onu dinleyen devlet işte büyükelçi büyükelçi neyse renkten renge girdiler, aman şöyle yaptı böyle yaptı <laughs> falan diye. E şimdi sıralara bakıyorsunuz arkadaşlar, sıralar bomboş. Sıra, nerede lan bunun haberleri? Nereye gitti ha? Eski A K P'li vekil paylaştı. Erdoğan B M'de boş salona <laughs> konuştu. Burada da diyor ki beş uçak ile New York'a giden Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler konuşması eski A K P'li vekil paylaştı. Erdoğan boş salona konuştu. Salon boş gerçekten. Salon boş. Tabii e, Yani o Anıtkabir'de bunu, bunun şakşakçıları var ya, böyle her Anıtkabir programında veya işte her grup toplantısında böyle o şakşakçılar işte parayla, artık ne, parayla da olmasa bir yarım ekmek <laughs> tavuk dönerle de kandırılabilecek tipler bunlar. Onları çağırıyor da kendisine tezahürat yaptırıyor biliyorsunuz. Onları tabii Birleşmiş Milletler Salonu'na sokamayınca böyle biraz mahzun olmuş, oralar biraz boş gibi olmuş ama ama yine de oradaki boş sandalyelere, boş koltuklara ümmetinin lideri konuşmuş. Tarihi bir konuşma yapmış onlara. Evet, sonra biraz geriye gelelim. Ne demiş? Ankara'da düzenlenen Suudi Arabistan Milli Günü resepsiyonuna T S K Komuta Kademesi tüm, <laughs> tam kadro katılmış. Ya tam kadro lan, bir Suudi Arabistan kim? Onun milli günüymüş de senin milli gününde Suudi Arabistan, Suudi Arabistan'da bu resepsiyona kaç kişi katılıyor? Hangi seviyede, hangi düzeyde katılıyorlar? Siz niye bu kadar heveslisiniz? Nasıl bir beklentiniz var? Siz böyle yaparak böyle size para mara mı verecekler? Veriyorlar mı? Bunun karşılığında mı bu yalakalığınızı gösteriyorsunuz? <laughs> Ne yapıyorsunuz ulan? Tez, tamam, Suudi Arabistan bilmem ne günü diplomatik e, çerçevede işte e, katılır bir tane adam, bir bakandır bilmem yok bilmem ne komutanı falan katılır, bitti gitti. Ne hepiniz katılıyorsunuz lan böyle şeye, tesbihe dizilmiş gibi puşt herifler. <laughs> Şeye bak, e, Diyanet İşleri Başkanı bile orada. Çevirmenin aldın mı? Sen şimdi Arapça da bilmiyorsun, konuşamazsın orada. Evet, on aylık sevimli bir bebek henüz anne demeden Atatürk diyerek izleyenleri kendine bıraktı. Hayran bırakmış. <laughs> Siz hasta mısınız ya? Bir ülkenin bir İslamcıları var böyle, bir de bunlar var. Öyle bir şey de demiyor çocuk. Şimdi çocuk diyor ki, çocuk diyor ki,
Atatürk mü? Ateti mi?
çocuk ne dediğini bilmiyor. Anası da Ateti mi diyor. Haber de diyor ki, düşün, düşün yani dijital habercilik artık buraya gelmiş arkadaşlar. <laughs> on aylık sevimli bebek henüz anne demeden Atatürk diyerek izleyenleri kendine hayran bıraktı diyor. Yani annesi bile o kadar hayran kalmış ki Ateti mi diye soruyor yani çocuğa. Ah, vallahi billah ülkede sağcısı solcusu bilmem necisi hepsi, hepsi aynı kafaya, hepsi. Kor General, Kor Generalinden muhalif milletvekillerine herkes hırsız. Bu da arkadaşlar, bu da yeni çıktı. Ee, C H P Edirne Milletvekili Ediz Ün, Bulgaristan'dan Türkiye'ye altı bin dört yüz elli beş parça kaçak elektronik sigara sokarken yakalanmış. Ediz Ün'ün aracı iki bin yirmi dörtte altmış iki kez Bulgaristan'a giriş çıkış yapmış. Birkaç ay, birkaç ay evvel Kıbrıs Türk Barış, bakalım, ha gitti. Gitti oraya, neyse buluruz.
Birkaç ay evvel Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri emekli komutanı Korgeneral Ömer Paç da gümrükte kaçak sigara kolileriyle yakalanıp tutuklanmıştı. Böyle bir ülke olabilir mi yahu? <laughs> İktidar zaten hırsız, asgari, askeri bürokrasisi, muhalefeti de hırsız, <laughs> resmen çöküş diyor. Acı ya. Değil mi? Yani en çok böyle bu adamların kendilerine dikkat etmesi lazım yani. Yani şöyle bir artık A K P yarattı tabii ki bu düzeni. Öyle bir düzeni yaratmış ki, inşa etmiş ki artık muhalefeti de falan bıkmış. Bizim artık bununla yapacak bir mücadelemiz yok. E zaten biz de <laughs> bir şeyler yapabiliyorsak kaçak maçak kaçakçılık neyse yani dolandırıcılık, biz de bu işlere girelim ya, ne olacak yani. Zaten Türkiye bundan sonra düzelmez. Muhalefet Partisi'nin e, bir milletvekili yapıyor yani bunu. Sonra da A K P'liler şimdi bunu diline dolar. Düşün bak, C H P camileri ahırlara <laughs> çevirdiği, her defa S S K'yı batırdıdan. Düşünün yani S S K'da Türkiye'de şu anda işleyen bir tane kurum yok. Bütün hepsi batmış ama adam hala çıkıp C H P S S K'yı batırdı diyebiliyor. E düşünün şimdi bunun üzerine nasıl tepinecek? Milli Eğitim Bakanı Tekin, talep olduğu sürece İmam Hatip okulu açmaya devam edeceğiz. <laughs> Kimden geliyor bu talep, çok merak ediyorum. Oğlum siz tal- talep malep olmuyor. Siz açıyorsunuz. Tek insanlara, ailelere, öğrencilere tek sunabileceğiniz şey, yani başka bir şey sunmuyorsunuz. Hani desen ki şöyle işte Anadolu liseleri var, fen liseleri var, bilmem nesi var, işte dil öğreten liseler var. Bir de İmam Hatip, hangisini seçiyorsunuz desen, hani millet böyle dese biz İmam Hatip istiyoruz dese tamam dersin. Sen tüm ailelere İmam Hatip teklif edersen adamın başka seçeneği yok zaten, <laughs> İmam Hatip'e gitmek zorunda yani. Başka nereye gidecek? Zorla İmam Hatip'e gönderiyorsunuz. Talep oldu. Sanki bugüne kadar çok talep vardı da millet gidemiyordu değil mi? Onun için mi o kadar bütün liseleri İmam Hatip'e çevirdiniz? Devam edeceğiz diyor. Ha, Gestapo şefi. Cumhurbaşkanımız B M kürsüsünden tüm dünya. Sen de mi gitsene bir Amerika'ya ya? Bak herkes gidiyor. Gidemiyor mu? Vize mi vermiyorlar? Götün mü yemiyor? Adam bir Sudan'a bir Somali'ye gitti. <laughs> Yurt dışına başka gidemiyor. Yok. Gidemiyor yani. Çünkü giderse başına ne geleceğini biliyor. Katılaşmış vicdanlarıyla <laughs> mafya böyle söylüyor. Katılaşmış vicdanlarıyla, unuttukları tarihiyle, yok olan insanlığıyla, duymayan kulaklarıyla, görmeyen gözleriyle yüzleşir. Bu tarihi konuşma geleceğimize rehberdir. <laughs> Yalaka oldu yalaka. Evet. Bir tane de namussuz çıktı. B B P'li bir avukatmış adam. Bir de avukat diyor kendine. Ee, Gergerlioğlu'nu tehdit ediyor. Seni çöp poşetine koyup gezdireceğiz andolsun. Gergerlioğlu bir tweet attı.
Yani bu lanet olsun bu terör eylemine. Ama e, bir e, polis amiri de çıkıp hani bir suçluya, bir demokraside çıkıp böyle torbaya koyup götürülme, yani bu yakışmaz yani, buna da e, yazıklar olsun falan gibi bir şey dedim. Bu dallama da çıktı güya, bir de avukatmış ve avukatlığı işte üçüncü sırada bitirmiş falan, böyle çok zekiymiş <laughs> yani. Orada işte seni çöp poşetine koyup gezdireceğiz, işte Alperenlere de yazıklar olsun, seni bulunduğun şehirde böyle gezdiriyorlar, niye dövmüyorlar filan, niye linç etmiyorlar filan gibi. Ulan ha Alperen'i ha bilmem ne, hepiniz aynı faşistsiniz. Profesörünüzden tut da sokaktaki adamınıza kadar, ülkücünüze kadar, kahvedeki adama kadar hepinizin seviyesi aynı ya. Hepiniz yani dersin ki bunlar hani tabanda bulunan adamlar, hani cahil cühela, onlar biraz daha okumuş, biraz daha böyle elit melit de yok. Hepsinin seviyesi aynı. Homojen bir seviyeleri var. En alttakinin de en üsttekinin de yani düşünün. Pezevenk sen o kadar tehdit ede- edeceğine, ki adam bir şey demedi zaten Gergerlioğlu. yirmi bir kere e, tutuklanıp salınan, şeyi kafa kağıdı dolu olan bu adamı niye saldınız diye onlara höykür götün yiyorsa. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yiğit Bulut, İsrail Türkiye'ye saldıracak, uykudakiler uyansın, yanmak vaktidir. Wow. Peki İsrail Türkiye'ye saldırmazsa suratına <laughs> sıçılsın mı? Yani dolar artarsa suratıma tükürün demişti. Arttı. Ona ne oldu ne oldu? Yine bir kehanette bulunmuş. İsrail saldıracakmış. İsrail eğer saldırmazsa suratına sıçabilir miyiz lütfen en azından? Gerçi <laughs> sendeki de surat olsam. Şimdi bunu söylüyor ama ne İsrail olur, başka Amerika'sı olur, bilmem ne olur. Yani Türkiye'de Erdoğan gibi bir zihniyet, A K P gibi bir zihniyet olduğu sürece bir düşman ülke bize bir düşmanlık gösterecek bile olsa, yani Türkiye'ye ben düşmanım ve Türkiye'yi yok edeceğim falan diyecek bile olsa öyle bir şeye girmez. Salak değil yani, kendi enerjisini niye harcasın? Çünkü şu anda Türkiye, Erdoğan diye bir adam var, A K P zihniyeti var. Ülkeyi zaten yok ediyor. Hızla, hızla yok ediyor. Çökertmiş. Yani o ülkenin bir düşmana bile ihtiyacı yok. <laughs> Yani Tayyip'ten daha büyük bir düşman yok yani. Yani Türkiye'ye kötülük edebilecek bir düşman yok yeryüzünde. Yani Türkiye'ye en büyük kötülüğü Tayyip ve ekibi, ailesi falan yapıyor. A K P yani. Yani gerçekten niyeti olsa böyle İsrail'de ben bu ülkeyi yıkacağım, yakacağım falan değil, uğraşmaz yani onlar. <laughs> Tayyip gibi bir adam var. Bir yıksın ve ondan sonra bakarız falan der yani. Evet, bu neymiş? Sevdim şu haberi. Bir vatandaş sokak müzisyenlerine müdahale eden zabıtalara tepki gösterdi. Ben burada bu adamdan müzik dinlemek istiyorum. Sen Allah değilsin. Ben Ankara Genelkurmay'ında askerlik yaptım. Sen nerede yaptın askerliğini falan diye. Helal olsun. Valla hoşuma gitti yani.
Ben burada bu adamları müzik dinlemek istiyorum. Siz Allah değilsiniz. Tamam, ben bu müziği dinlemek istiyorum arkadaş. Cumhurbaşkanı gelsin. Fiyatları almış başını gidiyor. Herkes birbirine geçiyor. Görevimizi yaptık. Ben Ankara Genelkurmay'da askerlik yaptım. Sen nerede yaptın askerlik?
Helal olsun vallahi. Türkiye'de böyle şeylere tepki verilmiyor ya. <laughs> Ya abinin <laughs> böyle tepki göstermesi hoşuma gitti. Zabıtalar bir bok yemedikleri için hiçbir şeyleri de yok. Ya zaten bir gariban bir e, satıcının işte tezgahındaki domatesi, elmayı yerlere atarlar. Onu işte yerde sürüklerler falan. Tek yapacakları şey bu zorbalık. Güya işte kanunu, nizamı böyle yerine getiriyorlar falan. E, ya da orada birisi müzik çalıyor. Lan bir, bir adamın gitar çalmasının sokakta yani ne zararı olabilir yani? Hani gürültü yapmak ayrıdır. Lan adam işte çalıyor bunu yani. üç beş dakika, yarım saat, bir saat çalacak. Gidecek yani. Sana ne zararı var yani? Zabıta güya orada şeyi sağlıyor. Düzeni, asayişi sağlıyor. Erdoğan bir atasözünden kendisine hakaret, kendine hakaret çıkarıp gazeteci Sedef Kabaş'tan tazminat istedi. Üstelik faiziyle. Kabaş Erdoğan'a nas hatırlattı ve şunları ifade etti. Saraya bugün yüz on beş bin T L tazminat ödedim. Bir atasözünden kendine hakaret çıkarıp beni hapsettirdi yetmiyormuş gibi. doksan bin lira mıymış, seksen bin lira mıymış, neymiş arkadaşlar? Onu faiziyle alınması için, tamam mı? Buna hükmetmiş. Faizini de istemiş. Ümmetinin lideri faiz maiz haram diyor ama kendisi o yolmaya gelince o haram maram değil yani. O seksen doksan bin. Onun üzerine bir de faizini koyup faiziyle birlikte istemiş işte, böyle Müslüman yani Tayyip. Tabii. Evet, Bursa'da yirmi altı suç kaydı bulunan <laughs> ne kadar güzel. Türkiye'de insanların böyle bir yirmi suç kaydı olmazsa sokağa çıkamıyor. Öyle de bir şey var yani. Tabii suç kaydının olması lazım yani, bol bol. Yani, yani suç kaydı ne kadar varsa iş bulabiliyorsun. Yani kapılar sana açılıyor. Değil mi? Böyle bir şey. Eski boksör yüksek ses şikayeti üzerine kapısına gelen polise silah çekti. <laughs> Değil mi? Kapısına. O kadar çoluk çocuğa bilmem öğrencilere operasyon yapılıyor. Hiçbir mukavemet gösterilmiyor. Onlar vatan haini oluyor. <laughs> Adamlar polise molise bıçak çekiyor, silah çekiyor. Her gün yapıyoruz burada haberlerini. Ama hiçbir şey olmuyor. Ondan sonra özel hareket gel- gelmiş. Özel hareket baskınıyla yakalanmış filan yani düşünün. Özel harekata ihtiyaç duymuş yani o derece. Yani işte dediğimiz gibi her zaman öyle lohusa kadını <laughs> beş tane altı tane polis aracıyla gidip şeylerle koçbaşlarıyla kapılarını kırarak içeri girip almak gibi olmuyormuş değil mi? Böyle olmuyor yani. Evet.
M H P destekli B D D K Başkan Yardımcısı Mustafa Aydın denetiminde, denetimi altındaki banka ve özel finans kuruluşlarının tüm yöneticilerine düğün davetiyesi gönderdi. Arkadaşlar bir düğün oluyor. Ee, düğünde tüm bu B, e, M H P kökenli galiba B D D K Başkan Yardımcısı Mustafa Aydın denetimi altındaki banka ve özel finans kuruluşlarının tüm yöneticilerine düğün davetiyesi gönderdi. Timur Soykan'ın haberi. Banka Genel Müdürleri yüz elli bin ila üç yüz elli bin arasındaki takı bütçesi, takı bütçesi belirledi. Bir de takıların ne kadar olacağı da belirlenmiş. Düşün yani B D D K normalde bunları işte teftiş eden değil mi? Ulan bu, bu adamın zenginleşmesinde bir tuhaflık var yani bu paralar nereden geliyor diye sorması gereken kurum. Oraya herkesi çağırmış. Bir de o düğünde arkadaşlar ee, takılar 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 en düşüğü tabii yüz elli bin ila üç yüz elli bin arasında takı kuyruğu iki saat sürmüş. Yani B, ülkedeki B D D K başkanı, B D D K kurumu arkadaşlar bildiğin para aklıyor. Yani böyle bir düzen düşünün yani. Para aklıyor lan adam. Devletin resmi kurumu kara para aklama aracı olmuş yani. Evet, bu kimmiş? AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler. Avrupa'nın gelişmiş ülkelerinde, hayda şimdi Avrupa'nın gelişmiş ülkeleri diyecekse yine bir halt edecekler. Ne zaman Avrupa ile kendilerini karşılaştırsalar arkadaşlar, böyle bir işte kendi yapacakları boku işte kamufle etmek filan, tamam mı amaç? Avrupa'nın gelişmiş ülkelerinde ülkemizde olduğu gibi kırklı, kırk beşli ve ellili yaşlarda bir emekliye rastlayamazsınız. Doğru. Yani rastlayamazsın yani altmış, altmış iki tabii altmış üç, altmış beş filan. Ama tabii oradaki insani şartları filan da Türkiye ile karşılaştıramazsın. Ama bu işine geldiği tarafı sadece karşılaştırıyor. Oradaki maaşları bilmem neyi filan. Yani şimdi adam orada bir çalışıyor, bir maaşıyla iPhone alıyor mesela Türkiye'de. Adamın otuz altı ay çalışması lazım iPhone alabilmesi için, neyse. Avrupa'da emeklilik yaşı altmış beştir, altmış yedidir. Bak nasıl işine geldiği zaman biliyor bunları, değil mi? Peki Avrupa'daki sosyal sigortadır, bilmem nedir, şudur budur, onların hepsini de karşılaştır istersen, götün yiyorsa yok. Kimi ülkelerde de yetmiş yaşına kadar emeklilik yaş durumu vardı. Ya bunun istediği diyor ki emekli memekli bizi anlamayız. Herkes bizim için çalışsın. İt köpek gibi ölene kadar, geberene kadar herkes bizim için çalışsın diyor yani. Orada değil mi bir sosyal hak var, bir ne bileyim bir e, tatil gününün sayısı belli. İşte ne bileyim ben şimdi çok arkadaşla konuşuyorum Türkiye'de. Adam hasta çalışıyor. Diyor ki yok iznimiz yok diyor. Oğlum ne izni? Rapor alacaksın. Yok diyor, öyle bir şey yok diyor. Ya dumur oluyorum yani. <laughs> Türkiye'de sosyal güvence diye bir şey yok yani. Zaten yani can, can, can güvenliğin yok, mal güvenliğin yok. Sosyal güvence beklemek biraz e, abes olur da. Ondan sonra ne oluyor lan? Heh.
Pardon. yetmiş e, ülkemize baktığımızda iki çalışana bir emekli olduğunu görüyoruz. Bizim bu manada mutlaka hem prim miktarını ve yaşı hem de ödenen süreyi esas alacak şekilde daha adil, daha dengeli ve sürdürülebilir mahiyette bir emeklilik sistemini inşa etmemiz lazım. Daha adil dedi, yani daha fazla biz sömürmek istiyoruz. Onun için bir sistem yapacağız. Yoksa adamlar bu puşlar biliyorsunuz üçer beşer maaş alanlar yok bilmem ne, huzur maaşları şunlar bunlar, çalışmadan yan gelip yatıp alanlar, kendi belediyelerinde, kendi kurumlarında hiç işe gitmeden maaş alanlar falan. Türkiye'nin en büyük yükü bunlar aslında kendileri. Ondan sonra emekliye zaten <laughs> veriyor dokuz bin lira on bin lira maaş. Yani emekliyi falan düşündü veya ülkeyi düşündüğü için falan değil yani, umurunda da yok, umurunda da değil herifin. Sorsan kendisi kim bilir kaç yerden maaş alıyordur. İktidara yakın Abdülkadir Selvi'den YÖK'e İmamoğlu çağrısı. Birisi kulağıma eğilip Ekrem İmamoğlu'nun diplomasında sorun var dedi. Demek ki birisi senin kulağına eğilip Ekrem İmamoğlu FETÖ'cüymüş dese gidip onunla da bir şeyde başvuruda bulunacaksın yani. O da ne yapmış? Bu durumu açıklığa kavuşturmak ise YÖK'ün görevi. YÖK resen inceleme yapıp kamuoyuna bir açıklama yapabilir. Yani bu şu demek, tamam mı? Bunu böyle konuşuyor ya. Senin için şöyle böyle diyorlarmış ya falan diyen tipler vardır ya. <laughs> O yani. Ulan oğlum diploma yani sen bu konuyu açarken utanman lazım. Çünkü senin dal kavuğu olduğun, yalakası olduğun Tayyip'in diploması yok. Yani böyle bir durumda senin başkasının diplomasının olup olmaması seni ilgilen, ilgilendirmez, ilgilendirmemesi lazım. Bu konuyu açarken bile senin utanıyor olman lazım. Ya lan şimdi konu yine oraya gelecek falan diye. Diploması olmayan birisi varsa Tayyip. <laughs> Yani diğerleri şu anda adam Cumhurbaşkanı olmadı. Cumhurbaşkanı adayı olduğu zaman adaylığını koyacağız. Sen şimdi aday olmadan önce yıpratmaya çalışıyorsunuz. Sizi de anlıyoruz da şimdi konuşulacak konu değil yani. Yani illa bir diplomadan bahsedeceksen <laughs> Ümmetin liderinin diplomasını da bir e, söyle bakalım, YÖK bu görevi yerine getirsin. Var mı öyle bir şey, yok mu? Biz de görelim. Ahmet Davutoğlu, Sayın Erdoğan, <laughs> bu yavşak tabii bir gün öyle, bir gün böyle, bir gün böyle, işte ben e, şeye işte Tayyip Erdoğan'a karşı işte yarışacağım, tek başıma iktidar olacağım bilmem ne <laughs> havasında. Bir gün de çıkıyor Sayın Erdoğan'ın ben B M Genel Kurulu'ndaki konuşmasını dikkatlice dinledim ve gurur duydum. Nesini dikkatlice dinledin? Burada da aynı şeyleri söylüyor, orada da aynı şeyleri söylüyor. Ne, ne farkı var yani? Ne, yani harikulade olan şey ne? İstisnai olan şey ne oğlum? Adam her zamanki o beylik, işte gırtlak ağası, ne, ne dersen yani popülist şeylerini söylüyor yani. Ne farkı var? Hayır, bir de utanç duyulacak bir şey. Yani Türkiye'de söylüyorsun. Türkiye'de geçer bunlar, tamam mı? <laughs> Sen onu Batı'da söylüyorsun. Yani Batı'daki muhataplar işte seni an, yani anlamayacakları bir dilden tamamen konuşuyorsun.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı böyle konuşmalıdır. Oo, bir de böyle şey veriyor Ümmet de, aferin diyor yani. Aferin çekiyor, böyle konuşmalıdır. Tereddütsüz, kararlı, net mesajlar. <laughs> Ya sen çok bir gerizekalısın ya. Çok gerizekalı bir adamsın sen, yemin ediyorum Ahmet Davutoğlu. Lan bir, bir, bir istikametin olsun, bir gönyen olsun ya. Allah Allah. Evet, neyse bitirelim arkadaşlar. yirmi, lan yine çok oldu ya. Of of. Ben gideyim. Siz de kendinize iyi bakın canım arkadaşlarım. Yarın görüşürüz. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canlarım, dostlarım.